Evet arkadaşlar, hepinize Suudi Arabistan'dan iyi akşamlar. Evet, iki takım bu kadrolarla sahaya çıkıyor. Süper Kupa maçı, İtalya Süper Kupası, Inter Milan karşılaşması. Milan favori olarak çıkıyor maça. Maç Suudi Arabistan'ın başkenti Al Fayad stadında oynanıyor. Evet arkadaşlar, iki takımda da yeni transferler var. Milan'da Rüzgar Ender'in yerine takıma transfer oldu. Inter'de de Zekeriya, dev santrofor Zekeriya bu maçta sahada olacak Inter lehine. Evet, geçtiğimiz haftalarda Ender'in de katılımıyla sürekli kazanan Milan bugün yine kazanabilecek mi? Evet, maç başlıyor. İlk dakikalarda yine Milan baskılı başladı maça. Favori olduğunu bu dakikalarda gösteriyor Milan. Rakip takım henüz atak girişimi olmadı. İşte Ahmet ceza alanına girdi. Sıfıra indi. Müthiş vurdu Ahmet, köşeye bıraktı. Evet. Evet sayın seyirciler. Suudi Arabistan'da Milan bir sıfır öne geçiyor. Ancak Mert işte en iyi yaptığı işi yapıyor. Kafa vuruşlarında hiç affı yok. Her hafta bir köşe vuruşundan gelen topu kafayla ağlara yolluyor. bir bir. Ve Mert vurdu. Garip bir gol. Evet, defansa da çarptı. Son dokunan Zekeriya mı orada tam bilemiyoruz ama golü Mert'e yazıyoruz. Durum bir birden iki bire geldi. Evet. Milan bir anda şaşırdı ne, ne olduğunu. Evet, şimdi Milan atakları başladı. Bu dakikalarda Milan Uğur müthiş hareketlerle girdi. Fırat'a bıraktı. Fırat çok basitti bu golü atmak. Uğur gerçekten neler yaptı son çizgide. iki iki, evet, Milan iki, Inter iki. Emre müthiş hareketlerle Murat ikiye bıraktı. Murat iki topu dışarı attı. Bir kez daha Inter hata. iki bir önde Inter. Milan karşısında Fırat oyun kurmak istiyor. Milan Rüzgar'a verdi. Rüzgar pozisyona girdi. Son dokunan Fırat. Evet, Rüzgar'ın asisti. İki kardeş futbolcunun anlaşması Milan'ı bir anda üç iki öne geçirdi. Evet sayın seyirciler. Zekeriya, Zekeriya top geri attı. Zekeriya aldı tekrar. Güzel hareketler vurdu. Müthiş bir gol Zekeriya'dan. Evet, orta sahadan attı. Milan üç, Inter üç. Zekeriya, evet, uzun boylu santrofor. Hiç beklenmedik yerden öyle bir vurdu ki kaleci Okan topu doksanda görebildi ancak Emre müthiş hareketle bıraktı. Şut. Bu gol kaçıyor. Golü kaçıran isim Evet, Mert vurdu. Köşeden dışarı gidiyor. Bu dakikalarda Inter üç üçü bulduktan sonra inanılmaz bir baskı kurdu. Oyunda daha iyi oynayan taraf. Mert, Mert yine gol arıyor. Bu sefer dışarı gitti. Emre ile oyun kuruyor Inter bu dakikalarda. Emre bu sefer şut denedi. Üstten avuta gitti. Milan sağdan geliyor. Rüzgar'ın vuruşu, kaleci çıkarttı. Evet. Kaleci, Milan'ın kalecisi de, pardon, Inter'in kalecisi de bu dakikalarda çok başarılı. Ahmet, Ahmet kaptırdı topu. Mert'le sağ kanatta Emre. Emre'den nefis hareket. Kaleci Okan bile beklemiyordu bu hareketi. Şaşırdı bir anda. Evet. Fırat bıraktı ileri ancak
Emre müthiş kaçtı. Emre getirdi topu. Emre bıraktı içeri. Mert attı. Evet, Inter dört, Milan üç. Fırat sinirleniyor bu dakikalarda. Yine bir Inter hata içeri bıraktı. Bu sefer Murat iki atıyor. Evet, Murat iki attı golü. üç beş oldu. Evet, Milan üç, Inter beş. Zekeriya, Zekeriya topla getirdi. Bıraktı. Emre müthiş vurdu. Evet, arka arkaya goller geliyor Inter'den. Milan dağılmış durumda. Darmadağın oldu. Uğur, Fırat, işte görüyorsunuz moralsizler bu dakikada. Top çıkartamıyorlar. Derken ceza alanında elle müdahale. Penaltı. Evet, hakem penaltı noktasını gösterdi. Çok kritik bir penaltı. Milan'ın maça tutunma penaltısı. Yeni transfer Rüzgar topun arkasında. Evet, penaltı atıp oyuna morallenmesi, daha çok katkı sağlaması için kullanıyor penaltı ve top ağlarda. Milan dört, Inter altı Süper Kupa'da. Tekrar Inter orta sahada müthiş paslaşmalar Inter'den. Emre müthiş düzeltti, aldı, vurdu ve gol. Gecenin yıldızı Emre. Evet, Emre attı. Şampiyonluk geldi. yedi dört. Adeta fişini çekti Milan'ın Emre bu golle. İşte oyundan düşmüş bir Milan izliyoruz. Uğur'dan müthiş hareketler izledik. Gerçekten klas hareketler. Maç koptuktan sonra Uğur bu hareketleri yapıyor. Ahmet, Ahmet işte formsuzluğu devam ediyor. Gol attı ancak kaç haftadır bu golleri çok kaçırıyor Ahmet. Geçen hafta kazanırken de çok kaçırmıştı. Evet, Fırat, Fırat getirdi, Ahmet'e verdi. Ahmet vurdu, yine kaçtı. Ahmet bir türlü çerçeveyi bulamıyor. Zekeriya yeni transferi, o da kaçırıyor. Evet. Yeni transfer Zekeriya da bu golü nasıl kaçırır dedi herkes. Şimdi Fırat da sol köşeden geldi. Fırat abandı, evet, çatala taktı topu. beş yedi. Milan beş, Inter yedi. Hemen cevap vermek istiyor Inter. Orta sahada müthiş paslaşmalar. Emre'nin organize ettiği ataklar ve Son tamamlayan dev santrofor Zekeriya oluyor. Milan sekiz, Milan beş, Inter sekiz. Evet, maçı bitiriyor Inter. Mert'in kaçırdığı bu gol artık maçın sonucunu ilan etmiş durumda. Evet, Süper Kupa'nın sahibi Suudi Arabistan'da Inter takımı oluyor. Milan geçtiğimiz haftalardaki formundan